Arkadaşlar bunu fark ettim. Sürprizleri açarken ben bunu unutmuşum. Ve ben de size çekeyim dedim. Evet, elime bir şeyler geliyor. Hayır. Hayır diyor. Beni çıkartma diyor. Evet, bayağı büyük bir şey. Tırnağım acıyor. Bu ne ya? Bu ne? Yavru kedi gibi bir şey. Evet arkadaşlar, çekiyorum. Çekeceğim. Bir şey düştü. Evet, evet, evet arkadaşlar, bakmayın benim tişörtüme. Evet. Çok tatlı. Ya nasıl? Bakar mısınız? Kediyi koyalım o zaman biz. Koyduk. Başka bir şey var mı diyorum. Varsa da sevinirim artık. Şöyle güzel mi güzel içecek var. Evet arkadaşlar. Bir de e, bu elma suyuymuş. Elma suyu suyu elma suyu. Evet, zaten sonuncu direkt gözüktü. Çık hadi çık. Ay, çıkmıyor çıkmıyor. Heh, çıktı arkadaşlar. Hmm, sen güzel tabak mısın? Hmm, bir de tabağını şöyle koyduk mu? Evet. Evet arkadaşlar, sonunda kullanacağımı söylemiştim. Ve zaten kullandım. Gördüğünüz üzere çok güzel bir bir şey oldu. Bir şey yani bir şey. Evet. Bitti. Kamera arkasına izleyelim. Hamur oyunu çok güzel, bakar mısınız? Neyse. Hadi bay bay.